Beraber Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada dur be. Bu arada arkadaşlar size açıkça söyleyeyim, bilmeyenlere söylüyorum. Yeni karakterimiz adı Nani arkadaşlar. Hatta isterseniz şöyle bir dostluk maçı yapalım ve bir bakalım. Şöyle. Belki oyuna gelmiştir. Ben bu videodan sonra bir bakayım. Şöyle. Çok garip bir şekilde ateş ediyor. Bakın. Şöyle. Evet, şöyle. Şöyle. Anam. Ultimizi de dolduralım. Size hemen göstereyim. Ultisi çok garip arkadaşlar. Hadi. Ha, doğduk. Allah. Evet. Allahu Ekber. Şurada bir Frank. Allah. Arkadaşlar çıkış diyeceğim. Nani direkt deneyelim. Öyle daha hızlı olur. Dur. Dene. Şöyle bir ultisini dolduralım hemen. Evet. Şöyle bir sıkmıyor. Ama bakın. Patlatıyor. Evet. Her neyse. Nani'nin de ultisini gösterdiğimize göre şimdi Hileli Brawl Stars'ımızda bir maç yapalım. Şöyle kısa bir süre şöyle bir kurt adamlarını da alalım arkadaşlar. Maç yapalım.
Let's go!
Şunları ben bunu yaparak arkadaşlar düşmanımızın yerini belirliyoruz ve düşmanımızı kandırabiliyoruz. Yani şöyle bakalım. Şimdi göremediği için bir klon yapalım. Çünkü arkadaşlar klonumuz bakın aynı canda geliyor. Haha. Sıkmıyor. <laughs> Allahu Ekber. Allah. Kaybettik. Evet.
I smell a rat sleeping with the fishes. Nap time.
Hmm.
Slow and steady wins the race.
Gale'la yapmadım. Ama Tüccar Gale'le yaptım arkadaşlar bir maç.
Off I go.
Bu arada arkadaşlar Pam'in kostümü gelmiş. Belki gelmemiş olabilir. Pam tatilde diye hemen şimdi şundan sonra bir gösterelim. Bu neymiş? Bu yıldızı. Aa, buymuş. Tamam. Allah.
Oh, shoot. Don't blame me. I just work for Mr. P. Old Gale's gonna make it snow.
Hem. Bir kostümümüz çıkmadı. Bot olduk. Arkadaşlar ben bir şekilde oynayamıyorum bu arada.
Oh, dear.
Şöyle. Hadi ya.
Slow and steady wins the race.
Hoppa.
Jeez Louise.
Allah. Aman.
Hold on to your hats. Oh, Gale, you silly sausage. Kids today.
Hadi ya. Aman çıkışlayacağım. Neyse.
See ya!
Yapmadık. Bakın. Şeye gösterecektim.
Repair, reuse, recycle.
Tatilde bunu deneyelim şimdi.
My tools ain't for fools.
Ondan sonra
I'll fix you up.
sıkınca yine değdiğinde şeyimiz
Who's your mama?
şey çıkıyor. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Maç yakında eğlenceli bir tane video çekerim. Aynı Sims 4'ün nasıl hileli indireceğim gibi. İkisini beraber çekeceğim. Bakalım. Aha kazandık. Evet. Şöyle son maçımızı da bir Spike'la Sakura Spike yapalım.
Çok az dakikalık bir şey olacak. Video olacak. Herhalde. 6 dakika şu an. Güzel bu. Evet, şöyle kısa bir sürelik. Evet arkadaşlar. Bunu indirdiğiniz zaman arkadaşlar hemen bunlar gelmiyor. Nasıl yapacağınızı şimdi gösteririm. İlk önce dur bir çıkış diyeceğiz. Arkadaşlar geldi ama elinizde sadece şey var ya. Bir de kostümleri. Onun için ne yapacaksınız? Dükkana giriyorsunuz ve Unlock all the Brawlers diyor. Bu da zaten çok küçük bir şey. Sonra Supercell'e giriş yap. Sonra Supercell demişim. Oyuna giriş yapıyorsunuz ve tada, her şeyiniz geliyor. Hepsinin kostümü yeni bakın.
There is no death, only a change of worlds.
Yeni geldi.
Awfully sorry.
Supercell ID'ye bağlanmadan büyücü Barley'iniz olabiliyor. Neyse şimdi maçımıza devam edelim. Aha Leon. Bam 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 bam. Haha. Şöyle. Leon'la doğdu. Spike çok tatlı ya. Spike'ın gücünü anlam veremiyorum ama kullanınca çok güzel oluyor. <laughs> Şöyle bir sürü tam 6 oldu. Bayağı yüklü geleceğim onun düşmanın yanına. Aha. İnşallah karakterimiz ölmez. Allah. Tamam. Canımız artıyor. Anam. Ha bunlar ultisini kullanıyor. 12 yüklü olduk şimdi. Keşke şurada. Hı. Burada değiller. Neredeler ya? Aha buldum. Gördüm. Bir takımda efsane. Evet. 9 dakika Her neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yaptık? Tabii ki de hileli Brawl Stars oynadık, görüyorsunuz. Böyle bütün karakterlerin hepsi açık. Her neyse arkadaşlar, daha fazla hileli Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.